Gökhan, Harun, Seçil ve Gülay. Bay bay Gülay. Aslanım benim. Biz nereye geldik? Bura Zürih'e yakın bir yer. Burada şelalenin olduğu yer var. Buraya bayağı bir turist geliyormuş. Efendim bura turistik alışveriş yeri. Şimdi geziyoruz. Bak bunlar da ta Çin'den gelmiş. Çinli. Koreli mi Çinli mi? Gel Harun yanıma gel.
İçeriye girek mi?
He?
İçeriye girek mi?
İçeri girmeyelim Harun'cum. Gel gel. Allah bak burada ne var? Harun bak. Bak bak bak. Gel. Şura ne Harun?
Bak ne bileyim. Burası.
Bak burada turistik yer ki bayağı bir turist geliyor. Efendim.
Buradan bakıyorsun seçim.
Buradan mı seyrediyor Seçil?
Ha, gel.
Hay.
Ne için geldik buraya?
Şu, buradan mı iniş?
Bunu yukarı bak çek istersen.
Bura kilise mi Seçil? Seçil bura kilise mi soldaki yer?
Herhalde he kilise.
Şura? Ha, giriş oradan mı şelaleye geçiyor?
He aynen.
Evet.
Demek tarihi bura baba.
İnanır mısınız burada bir kuşburnu var. İnsanlar toplamıyor. Bayağı bir kuşburnu var. Bura park yeri. Bunlar da bir turist kabilesi. Herhalde Hindistanlı bunlar. Oo, şura çok güzelmiş. Çok güzelmiş şura. Bakar mısınız? Bakın şimdi. Oo, bak şelale orada demek ki. Şuraya bakar mısınız?
Ve buradan giriş var. Ve giriyoruz. Bura tahtadan köprü. dört metre yükseklikten gerçekten çok güzel bir yermiş ha. Şimdi bura giriyoruz. Aa, çamlara bak, bak çamlar nasıl yapmışlar. Bu demek ki ışıklandı, akşam da ışıklandırıyorlar. Bayağı bir güzel. Bu nasıl çam? Ben ilk defa gördüm böyle bir çam. Kalenin surları. Kale gibi ya. Daha nasıl olduğunu göreceğiz. Evet. Biletle geçiş. Bak bu da bin dokuz yüz ellide yapılmış.
Gel baba geç.
Allahu Ekber. Allah. Muhteşem, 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 muhteşem.
Beğendim baba.
Muhteşem, çok güzel. Muhteşem.